Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Gençler, hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Bıktınız mı benden yoksa?
Merhaba. Hayır hocam.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Yok hocam.
Hoş bulduk hocam.
Merhaba. Merhaba hocam, sesim geliyor mu?
Aa. Gelmez olur mu ya? Aa. Nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz?
İyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
İyiyiz hocam siz?
Bomba. Her şey bomba.
Hocam hiç Cengiz sensörleri duymuş muydunuz?
Kimi?
Cengiz sensörleri.
Yok. Asansör mü, sensör mü?
Sensör hocam.
Allah Allah.
Hocam Cengiz'le dalga geçiyorlar hocam ya.
Ya geçsinler, boş ver ya.
Hocam. Hocam sadece 1 dolar. Hocam Elon Musk bile Cengiz sensörlerini kullanıyor.
Üç
Allah Allah.
Evet hocam. Kampanyamız da var. 3 alın bir bedava.
Tamam.
Yatırımcımız Bill Gates.
Of, of, of.
Cengiz kazanıyor bugün.
Haydi bakalım. Bugün para kazanın. Yeter artık.
İyi kazandı hocam. İş yerini açtığından beri vallahi hocam 1000 dolar kazandı.
Oo. Cengiz sensörleri. O zaman biz ne yapalım? Yoklamayı alalım ve başlayalım.
Evet, başlayalım o zaman değerli arkadaşlarım. <clears throat> Bir saniye gençler. Gençler, başlayalım mı?
Peki hocam.
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Başlayalım hocam.
Şimdi bugün veri analizini anlatacağım. Daha sonra da tekrar başa dönüp üçgen, kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen.
Hocam ben dün ödevimi attım hocam. Gruba yazılmamış adım.
Adın ne senin?
Egemen hocam. Ben dün attım.
He doğru Egemen, seni unuttuk ya.
Sen şeye doğru yaz. Bugün de telafi ederiz. Egemen'e sonsuz teşekkür ederiz. İyi ki varsın Egemen deriz. Tamam.
Tamam hocam.
Gözden kaçmış olabilir. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu grafiğin adı sütun grafiği. Doğru mu? Toplam kaç kitap satılmıştır?
Evet.
Evet hocam.
Burada
2000.
2000. Burada,
4000.
4000.
4000.
4000.
burada,
1000.
burada,
3000.
3000.
burada.
5.
5000.
Yani bunun neyini soruyor değerli arkadaşlarım? Toplamını soruyor.
Toplam.
9, 15 bin toplam ne yapar? Kitap satmış olur. Peki.
Hocam biz ne zaman yapacağız? Siz şimdi yapıyorsunuz ya.
Şimdi sormaya başlayacağım. Evet. Kamerasını herkes açsın. Hemen soruyorum değerli arkadaşlar. Kamerayı açalım. Benim ID'm kaç değerli arkadaşlarım?
Hocam söylüyorum.
Söyle.
Söyleyeyim ya.
Heh.
590
597 hocam.
Heh.
227
227
Heh.
89 17.
89 89 17. Şifre de 1 hocam.
Hocam yapabilir miyim?
Evet, hadi bakalım.
Yukarıdaki grafikte bir müzik marketinde 6 ay boyunca satılan DVD sayıları gösteriliyor. En fazla artış olan ayı soruyor. Hocam 4000 artış olan birden 2'ye çıkmış. En fazla olan ikinci ay artış olmuştur. Ondan cevabımız Adana.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Harikasın.
Hocam ben yapabilir miyim?
Evet. Tabii ki Eren'cim. Tabii ki Eren'cim.
Yukarıdaki grafikte bir grupta bulunan kişilerin ağırlıkları gösterilmektedir. Grafiğe göre Arslan'ın ağırlığı Sedat'ın ağırlığının kaç katıdır demiş. 60, Sedat ise 30 kilo. İki katı. Cevap Bursa.
Çok güzel. Grafik okumayı güzel yapıyorsunuz değerli arkadaşlarım. Kayra.
Hocam ben yapabilir miyim?
Evet, hadi Kayracığım.
36 kişilik bir sınıfta öğrencilerin 20 tanesi kızdır. Bu sınıftaki öğrenciler dairesel grafik ile gösterildiğine kızlara ait daire diliminin merkezi kaçının ölçüsü kaç derecedir? Hocam burada 36 kişinin 20'si kızsa 16'sı erkek olacak.
Güzel.
Hocam dairesel grafik tam olarak ne oluyor?
İzah etmemi ister misin?
Evet hocam.
Şimdi toplam mevcudum ne kadar?
360. Ay pardon 36.
36.
Pardon.
Bir çemberin ya da dairenin tam açısı kaç derece?
O 360.
Yani 36 kişiye kaç derece düşmüş?
200 oldu. Ha, hocam 36 kişiye 360 ise o 360'ı 36'ya böleceğiz.
Evet.
10 kişi başına 10 düşüyormuş. Kızları soruna göre 20 ile de 10'u çarpacağız 200.
Evet. Yani 20 kıza kaç derece düşer? Bu bunun kaç katı? 10 katı. 10 katı ne yapar değerli arkadaşlarım?
10 katı hocam.
200.
200.
Yani şöyle düşünüyorum. Şöyle düşünüyorum daha doğrusu. Bakın şimdi.
Hocam biraz internetim kötü de beni bir attı, geri geldim şimdi.
Hoş geldin. Hoş geldin. Şimdi şu taradığım var ya taradığım.
Evet hocam.
Şurası da erkekler. Pembe olan erkekler bak. Pembe. Pembe neymiş? Erkekmiş.
Erkekler.
<laughs> Şimdi şu açım kaç dereceydi?
100.
200.
200.
200.
Erkekleri sorsaydı
160.
160.
136. Ay evet 160 pardon.
bu önemli değerli arkadaşlarım.
160.
Haberiniz olsun. Tamam.
Hocam.
O zaman cevabım ne çıktı buradan? 200 çıktı. Kayra anlamadığım bir yer var mı bebeğim?
160 hocam. Hocam nasıl 200 ya?
Yok hocam.
160 değil mi hocam? Bakın hocam burası kız.
Kızları soruyor.
Kızları soruyor zaten.
Pembe erkekler.
Kızları sorduğu için 200 değil mi?
Evet.
Ama hocam
Pembe erkekler ama.
merkez içi erkekler ki hocam.
Evet.
Onun için 160 oluyor hocam.
Renkten karıştırdı herhalde.
Evet, erkekler 160. Kızı soruyor bana.
Evet.
Merkez açının ölçüsünü soruyor hocam.
Evet. 200.
Ama kızlara ait.
Kızlara ait dilimin merkez açısını soruyor ama.
Kızlara ait.
Kızlara ait daire diliminin.
Evet.
Ramazan şunu düzgün oku.
Şimdi Mehmet Tuğra Ağaca.
Tamam hocam.
Ha, tek tek beraber çözelim.
Bir oteldeki turistlerin tamam hocam. Bir oteldeki turistlerin 15 tanesi İngiliz, 25 tanesi Alman, 20 tanesi de Fransızmış. Demek ki hocam toplamda 60 tane turist varmış.
Dur. Bekle.
Yani 60 eş parça oluyor daire.
Dur. Dur. Yazıyorum tek tek. Toplam 60 turist var.
Evet hocam. Hocam dairenin toplam çevresi 360 oluyor.
Evet.
Bir tane turistin kapsadığı dereceyi bulmak için 360'ı 60'a böleceğiz.
360'ı 60'a bölüyorum.
6.
6. Yani bir kişiye
6 derece.
6 derecelik merkez açı düşüyor.
Evet. Hocam bizden Fransızlara ait daire diliminin açısını soruyor. 20 tane Fransız varmış.
Şurası Fransız mı?
Evet. Yani 20 ile 6'yı çarpacağız.
Ne olur?
120 Bursa.
Dur. 120. Tamam mı? Ben hepsini göstereyim sizlere.
Tamam hocam.
Fransız. Doğru mu?
Evet.
Fransızlar kırmızı olsun. Bura Fransız mı?
Evet.
Devam ediyorum. Bana İngiliz'i sorsaydı
15 tane var ondan. Yani onunla da 15 ile 6'yı çarpacağız. 90.
15 ile 6'yı çarpacağım. Bunu da pembe yapalım. Bak, burası neymiş?
Pembe.
İngiliz. Doğru mu?
Evet.
Burası kaç dereceydi?
İngiliz. Ay, İngiliz.
120 mi?
120. Evet.
Dur yazayım. 120 derece. Burası kimdi? İngiliz.
İngiliz.
Peki buraya kaç derece kalıyor?
150.
150 de nedir? Alman.
Alman.
Bana soruda neyi soruyor?
Fransız.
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 Nasıl? Zor mu kolay mı Kayra?
Zor değil hocam, kolay.
Zor bizimle kolay. Zor.
Hocam bu arada beni attı da az önce bana bir şey söylediyseniz şey yapamadım. İnternet gitti.
Çok şey söyledim sana Kayra. Seni seviyorum dedim. Bayılıyorum sana dedim. Ama hiç kayıt getirmiyorsun. Hiç arkadaşlara önermiyorsun diye kızdım sana, biliyor musun?
Hocam okul yok ki önerim şimdi yani kime önereceğim?
Ara arkadaşlarını, ağzınızı burnunuzu kırarım de.
Ya ben de Kayra en az 10 tane kayıt getir diyordum. Hiçbir şey yok. Zaten seneye kaydolanlara 7 Haziran'da başlıyoruz. Hazır olun. Evet.
Hocam Cengiz yapabilir mi?
Tabii ki Cengizciğim. Cengiz neydi?
Tamam hocam, yapıyorum.
Cengiz sensörleri yapsın.
<laughs> Tamam, yapıyorum.
Haydi bakalım.
Bir oteldeki turistlerin 40 tanesi İngiliz, 30 tanesi Alman ve 20 tanesi Fransızdır. Bu oteldeki turistlerin dağılımını dairesel grafikte gösterdiğimizde Alman turistlere ait daire diliminin merkez açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi toplam 360 hocam, 40, 70, 90. 360'ı 90'a böleceğiz.
Toplam kaç kişi?
90.
Peki 360'ı neye böleceğim?
90'a 4 çıkar.
Bir kişiye kaç derece çıkıyormuş?
4.
Evet. Neyi soruyor bana?
Alman turistlerin sayısı daire dilimini.
Hı. Ne olur?
Heh, yapayım. Almanlara bakalım kaçtı? 30. 30 çarpı 40'tan 120.
30 çarpı 40 1200 yapar.
30 çarpı 4'ten pardon hocam.
Ne yaptı burası?
Hocam sesim geliyor mu?
120 derece. Burası Alman.
Alman.
Peki bana İngilizce sorsaydı?
Bana İngilizce sorsaydı 40 çarpı 4'ten o da 160 olurdu.
Niye böyle oldu ya? 160. Peki Fransız?
Fransızlarda 20 tanesiymiş. 20 çarpı 4'ten de 80.
Fransız 80, İngiliz ne çıktı İngiliz? 160.
İngiliz 40 mıydı? Evet, 160.
Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Bana neyi soruyor? Alman.
Alman.
Evet. Devam edelim.
Hocam diğer soruyu ben yapabilir miyim?
Tabii ki.
Yukarıdaki grafik bir sınıftaki gözlüklü ve gözlüksüz öğrenci dağılımını göstermektedir. Bu sınıfta 54 tane gözlüksüz öğrenci olduğuna göre kaç tane gözlüklü öğrenci vardır?
Hı.
Hocam 360'tan 90 çıkartacağız.
360'tan 90'ı çıkarttım. 270.
270 kalıyor.
270 dereceye ne düştü?
270 dereceye 54 kişi düştü.
54 kişi düştü.
O yüzden 270'i 54'e böleceğiz.
Peki yok, gözlüklüyü soruyor. Gözlüklüye düşen açım 90 derece. 90'a ne düşer? Kaça bölmüşüm? 3'e. 3'e böl. Gözlüklü de öğrenci sayısı 18 ya da mevcutu sorar.
18 kişi.
Evet. Teşekkür ediyorum. Sıradaki soruya bakalım.
Hocam ben yapabilir miyim?
Evet.
Yusuf.
Yusuf'cum buyurun.
Yukarıdaki grafik bir sınıftaki gözlüklü ve gözlüksüz öğrenci dağılımını göstermektedir. Bu sınıfta 8 tane gözlüklü öğrenci olduğuna göre kaç tane gözlüksüz öğrenci vardır? Hocam 360'tan 80'i çıkartacağız.
Yok, şöyle diyelim.
Gerçi hocam evet gerek yok. Kişi başı 10.
80 dereceye 8 tane düşmemiş mi?
Evet.
Şuradaki açıya ne kalır?
280.
280'e dereceye kaç düşer diye yapıyorum. Peki kaça bölmüşüm?
10'a.
Hocam orantıda daha çabuk oluyor.
Tamam, fark etmez.
Kaça? Hocam yine 10'a böleceğiz. X eşittir 28.
Var mı zorluğu?
Yok hocam.
Yok hocam.
Vallahi helal olsun size. Evet. Yine devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Hocam ben yapabilir miyim? Azra.
Ben yapabilirim.
Tabii ki. Hadi bakalım.
İspanya, Brezilya ve Arjantin'de toplam 72 sporcunun katıldığı yarışmadaki sporcuların dağılımı yukarıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Grafiğe göre bu yarışmaya Arjantin'den kaç sporcu katılmıştır? Hocam 140 ile 120'yi topluyorum.
Evet.
Ha, evet, direkt oraya zaten 100 kalıyor. Toplam 72 sporcu diyor.
360'ı 72'ye bölüyorum.
Evet. 360 dereceye 72 kişi düşmüş. Doğru mu?
Evet.
Arjantin kaç derece?
Bana Arjantin'e 100 derece.
100 dereceye kaç kişi düşer? İçler dışlar çarpımında değerli arkadaşlarım.
72, 7200, 360, 200, 220 kişi kalıyor, evet.
Bu kadar. Çok kolay. Teşekkür ediyorum.
Hocam, bir sonraki soruyu ben yapabilir miyim?
Efendim. Haydi bakalım. Sıra sende.
10, 15 ve 50 sayıların aritmetik ortalaması kaçtır demiş. Hocam ilk başta bütün sayıları topladım.
Toplayalım. 10,
75 çıktı.
15, 50. Kaç sayım var?
3 sayım var.
Bölü 3.
3.
75'i neye bölüyorum?
3'e bölersek 25.
Aritmetik ortalama neymiş? Terimlerin toplamı bölü terim sayısı. Evet.
Hocam ben yapabilir miyim sonraki soruyu?
Hadi. Hadi Meryemciğim.
Tamam. Hocam ben de Akasya'nın dediği gibi yaptım. 21, 22, 23 toplayacağız.
Kaça böleceğim?
3'e.
Evet.
Toplam 5, 6, 66 yapıyor. 3'e bölürsek 22 yapar. Cevap 22.
Aritmetik ortalamam kaç çıktı?
22.
22 çıktı. Harikasın. Evet. Evet.
Hocam siz mi kaldırıyorsunuz biz miyiz?
Hocam yapabilir miyim?
Ramazan. Haydi bakalım. Bak şimdi. Bir tane anne varmış.
Evet hocam yapıyorum. Bir anne ile iki çocuğun yaş ortalaması 18'dir. Çocukların yaş ortalaması 10 ise anne kaç yaşındadır? Hocam iki çocuğunki 10'muş. 3 kişininki 18'miş. Yani anne iki çocukla beraber 18'miş. Ama hocam iki tane normal çocuk 10'muş. O zaman
Bak şimdi şöyle yapalım mı? Anne, çocuk 1, çocuk 2 bölü kaç kişi bunlar?
bu da gelmez mi? Çocuk iki Üç kişi hocam.
3. Aritmetik ortalaması neymiş?
18 hocam.
18 ile 3'ü çarparsak hepsinin toplamını buluruz hocam.
Anne, çocuk 1, çocuk 2, 54 yapar mı 18'e 3 çarparsın?
Çocuk. Evet hocam 3 çarp.
Tamam. Şimdi. 2, çocukların yaş ortalaması kaçmış?
10 hocam.
Çocuk 1, çocuk 2, bölü 2 neymiş?
Çocukların yaşları toplamı 20'ymiş hocam. 1 ile 2.
Yani iş çarpımı yaparsam 2 kere 10, 20. Ben ne yapıyorum? Çocuk 1 ve çocuk 2 gördüğüm yere ne yazıyorum?
20 hocam. Hocam o zaman anne 30.
Anne artı 20 neye eşittir?
Aynen. 54.
54.
54.
20'yi at bu tarafa.
Anne 34'tü.
Cevabım 34.
Anne
Çok önemli, hoş bir soru. Anlamayan var mı değerli arkadaşlar? Evet.
Yok hocam.
Sırada ise bir gönüllü seçiyorum. Azra Kahraman.
Yapayım hocam. Sayıların aritmetik ortalaması 10 ise AB toplamı kaçtır? Şimdi hocam burada hepsini toplayacağım. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Dur öyle değil. Bir saniye aşkım.
Toplayacağım. Sonra onları
3,
artı 5
5, 6, 7, 15, A, B.
A onları sonra ekledim. Tamam.
Doğru mu? Doğru mu ablacığım?
Evet. Sonra onları da evet doğru hocam.
Harikasın. Eşi bölü 7'ye böldüm.
Onları da 7'ye böleceğim.
Neye eşitmiş? 10. Doğru mu?
Evet.
Bak. Yukarıyı topluyorum. 15, 5 daha 20, 30, 36, A, B, 36 bölü 7 eşittir 10 bölü 1.
20
A, B, 36, 70. Bu tarafa at.
eşittir 70
A artı B
eşittir 70'ten 36'yı çıkaralım bir dakika.
34. Anlaştık mı değerli arkadaşlar?
Hocam.
Efendim?
Toplamından çıkartsak doğrudan 36'yı öyle daha kolay olmaz mı?
Nasıl istersen yaparsın. Sıkıntı yok. Ben detaylı anlatmak zorundayım. Anladın mı ablacığım? Evet.
Hocam yapabilir miyim?
Haydi bakayım Yazıcığım. Çok güzel bir soru.
5 kişilik bir ailenin yaş ortalaması 32 ise ailenin 5 yıl sonraki yaş ortalaması kaç olur? Hocam yaş ortalaması da 5 artar. 32 artı 5'ten 37. Ceyhan.
Yani her yıl bir tane artıyor değil mi?
Evet hocam.
Kaç yıl sonra diyor? 7 yıl deseydi ne ekleyecektim buna?
5 yıl sonra 32 artı 5'ten
7 ekleyecektim. 10 yıl deseydi ne ekleyecektim buna?
7.
10.
10 ekleyecektik.
20 yıl sonra deseydi ne ekleyecektim? 20. 5 yıl sonra dediği için cevabım 37 olur değerli arkadaşlarım.
20 ekleyecektik.
Değerli arkadaşlarım 10 dakika mola. 10 dakika sonra sizleri bekliyorum. Geç kalmayın.
Hocam 10 dakikadan sonra ben
Tamamdır hocam.
Tamam olur ablacığım. Olur ablacığım, görüşürüz. Seviyorum sizleri.
Görüşürüz hocam. Görüşürüz hocam.
Geç kalmayın.